Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben evlerimi temizlemeye başladım. Saat 10. Diyeceksiniz ki Aynur Hanım makyajla ev mi temizlenir? Terminim vardı. Bir saat termine gittim geldim. Onun için makyaj yapıp da çıkmıştım. Şimdi evlerimi toplayacağım. Ondan sonra bakalım bugün yemek yapacak mıyım? Dünden yemeğim var. Yerlerse onu yiyecekler. Yemezlerse yenisini yapacağız. Evet, evimin temizliğini bitirdim. Bugünlük bu kadar yeter. 2 saat uğraştım. 2 saatte günde yeter. Hafta sonu biraz daha detaylı temizlerim. Şimdi biz annemleri alıp annemlere halı beğenmeye gideceğiz. Annemlerin evini tamir ediyoruz biraz. Yeni koltuk gelecek. Robot yeni halı döşeyecek. Sizi de götüreyim biraz bakalım hangi halıları seçecekler. Burada bir şey beğenmediler. Bu dükkanda da beğenmediler. İlk gittiğimiz dükkana devam. Halıları göstermeyi unuttum size. Bir dahaki dükkanda <laughs> gösteririm. Bugün hava acayip yağmurlu. Bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor. Bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor. İyi ki saçlarımı fönlememişim. Bir kahvemi içeyim. Ondan sonra kızımı almaya gideceğim. Bakalım bugün kızımı kuaföre götüreyim diyorum. Saçları baya böyle kırılmış uçları kestirmiyor. Kesme anne diye bas bas bağırıyor. Ama dedim kızım kesersek daha iyi uzar dedim. Belki benimle bugün kuaföre gider. Bugün dolapları karıştırırken ne buldum dersiniz? Eiffel. Eiffel parfümlerini çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. Hele Türkiye'de yaşayanlar daha iyi bilirler. Geçen sene Türkiye'den almıştım bunları. Dolabı buraya koymuşum, unutmuşum. Şimdi elim o kadar iyi geldi ki parfümüm de bitmişti. Çok iyi oldu. Olympia. Öbürkünün adı neymiş? Armani Black Coat. Ama bence yani bu parfümler çok güzel oluyor. Orijinalini almaktansa Türkiye'de karlı geliyor. Kızımın saçları nasıl olmuş? Bakayım kızım, çok mu kısa olmuş?
Çok pembe. Bak.
Pembe mi? Evet. Pembe değil, lila. Bugün yemeklerden Alman mantısı var. İtalyan mantısı mı diyorlar? Tortellini yapacağım. Eşim seviyor. Böyle. Bu da peynirli sos. İçine de pastırma kıydım. <laughs> Sen ne bakıyorsun? <laughs> Herkes bana bakıyor burada ne anlatıyorum diye. Miley, sen seviyor musun bunu kızım?
Evet.
Ha?
Evet.
Evet. Biraz önce çocuklar geldi. Hakan'la İlkay geldi ve benim Thermomix'imi satın almak isteyen aile geldi. Ben Thermomix'imi sattım. Almanya'da yaşayanlar Thermomix'in ne olduğunu bilir. Türkiye'dekiler de belki biliyordur. Türkiye'de de vardır, bilmiyorum. Böyle kolay yemek yapmak için ama porsiyonları çok küçüktü. 4 kişiden fazlaya kişiye yemek yapılmıyordu. Bir de yani ben böyle tencerelerde, fırında alışmışım, bana zor geldi. Çok özendim, çok istedim. 1000 euro geçkin bir makineydi. Aldım.
Ama bir sene sonra geri sattık. Satarken sadece 100 euro zarar yaptım. 100 euro yani idare eder. Bir sene evde durdu. Kullanılmış sonuçta. Az da kullansan 6 kere mi 7 kere mi ne kullandım. Kendime mutfak robotu aldım onun yerine. O daha ucuz. Onu koyacağım. Bakalım bir de onunla mutfakta çalışmaya gayret göstereceğim. Hamurlarımı onun içinde yapacağım. Ben daha hiç mutfak robotunda, yani hamur yoğurma makinesinde hamur yapmadım. Hep elimle yoğuruyordum. Bu sefer öyle deneyeceğim bir de bakalım. Annemin halılarını perşembe günü alacağız. Yani siz bu vloga bakarken ertesi günü. Sonra robotların Hakan döşeyecekler. Ondan sonra da koltukları gelecek. Annem bayağı seviniyor, yeni koltuklarım gelecek, evim düzülecek yine diye. Bugünkü günümüzde böyle geçti. Fazla bir şey olmadı zaten. Sabahtan her zamanki gibi işlerim, güçlerim, çocuklar, yemek. Ondan sonra annemlerin alışverişleri, halı bakmaya gittik. Orayı biraz gösterdim size. Ondan sonra da çocuklar geldi dediğim gibi derken gün böyle akıp gitti. Tabii ki ben bu arada başka şeyler de yapıyorum. Aşağı iniyorum, çamaşır yıkıyorum, çamaşırlarımı asıyorum. Böyle şeyleri fazla videolarda göstermiyorum. Çünkü benim çamaşır odam aşağıda. Çamaşırlarımı orada yıkıyorum, oraya seriyorum. Orası bizim kelerimiz, yani depomuz. Onun için oraya da kamerayla inmiyorum daha doğrusu. Bir dahaki videomda inşallah robotun annemle evini nasıl tamir ettiğini göstereceğim. Halıları serdiğimizi, yeni koltuklarını göstereceğim. Ev nasıl olacak bakalım koltukları koyduktan sonra. Bana kalırsa koltuklar odayı bayağı daraltacak gibi geliyor ama babam ille tutturdu. Hayır, ben o koltukları istiyorum, ben onları alacağım. Tamam dedim, senin dediğin olsun. Bundan sonra artık ben ne diyeyim, sen öyle istiyorsan öyle olsun. Ben oturmayacağım sonuçta. Onları aldık. Önemli olan onların gönlü olsun. Onların gönlü hoş olsun. Onlar rahat etsin evlerinde. Onun için ben fazla karışmadım. Ama halılarında karıştım doğrusunu isterseniz. Fazla açık renk olmasın dedim. Fazla ince halı olmasın dedim. Üzerinde oturulur dedim. Biz bazen yerde de oturuyoruz çok misafir gelince. Yani fark etmiyor bizim için. Onun için dedim biraz rahat bir şey olsun dedim. Bakalım inşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Umarım bir dahaki videom biraz daha uzun olur. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz soldaki abone tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.